Day fantastikler, yine araba var. Day, day fantastikler, yine araba var. Day fantastikler, yine araba var. Day fantastikler, yine araba var.
Geldim efendim, geldim. Sizin sesinizi duydum ve geldim. Acaba siz ne satıyorsunuz? Ben vatandaş olarak sizden bir şeyler almaya geldim.
Boyun şart araba şart.
Ne yapıyor?
Ben boyun şart şöyle araba.
Balon.
Büyük araba var, küçük araba var.
Ha? Bunları satıyorsunuz. Bir de balon satıyorsunuz.
Evet, çok. Evet.
Oo, sizin para tabağınız da mı vardı?
Evet.
Oo, bayağı da zenginsiniz. Demek ki bugün satışlar iyi.
Evet, iyi.
Hmm, satabildiniz mi arabalarınızdan?
Evet.
Hmm.
Sen hangi araba iyisi?
Ben, ben hangi arabayı istiyorum biliyor musun?
Hangi araba?
Buraya bir tane saklamış olduğum çöp arabasını istiyorum.
Hı? Çok para ama çok para.
O çok para mı?
Evet.
Oho. Benim o kadar param yok mu?
Sadece bu araba aş para, bu da aş para, bu da aş para.
Ha, çöp para, çöp kamyonunu alamıyor muyum ben şimdi?
Evet.
O zaman ben bir tane balon alayım.
Hı, bu aş para.
Bu işte bir terslik yok mu ya? <laughs> Hem para... Hmm, balon için teşekkür ederim. Buyurun.
Evet. Bu.
Yeterli mi?
Evet.
Tamam. O zaman ben şimdi balon oynayacağım. Siz de benimle oynamak ister misiniz?
Evet. Anne bu sen, bu sen de. Hop.
Evet. Aa, orada bir tane de sarı balon varmış Yekta'cığım. Hop.
Anne bu sen de. Çu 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 bak.
Evet, o biraz küçük olmuş.
Hadi biraz daha şişi.
Onu nasıl şişireceğim ben? Peki sen bana buradaki arabalarını bir tarif eder misin ya? Şimdi bu araba ne işe yarıyor?
Evet. Araba bu.
O çekici meter miydi?
Evet.
Neydi o?
Çi çi çi.
Çekici meter. Merhaba çekici meter.
Evet.
Merhaba.
Evet.
Nasılsın?
Evet.
<laughs> Sen Yekta'yla oynamaktan memnun musun?
Evet.
Aha, biz de seninle oynamaktan memnunuz. Bu neydi Yekta'cığım?
Kepçe.
Kepçe, kepçe ne yapıyor peki?
Oyun oynayabiliriz.
Birlikte oyun oynuyorsunuz.
Hı hı.
Hmm, anladım.
Bu aşpaya.
O az para mı?
Evet, buyurun.
Teşekkür ederim. Bana para verip de araba aldıran Yektacık. Hmm. Buyurun Yekta Beyciğim.
Buyurun.
Evet, ben aldım arabama gidiyorum. Görüşürüz.
Baba.
Biz Yekta ile oyun oynamaya devam edeceğiz o zaman.
Evet. Baba otobüs.
Bay bay arkadaş. Biz şimdi oyun oynamaya devam ediyoruz. Sizinle sonradan görüşürüz.
Taya ağzı hiç uyut baba.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Görüşürüz.
Baba.